Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte karakter tanıtımında Fuzzy karakteriyle oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlere şeyi göstereceğim arkadaşlar. Şey geldi. Bakın şimdi Fuzzy'nin suda gidişi. Bayağı güzel değil mi? Arkadaşlar, savaş kartları geldi. Savaş kartlarını da zaten video bitince değil de videonun sonunda göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, Fuzzy bir düşmana vurduğunda o düşman yavaşlıyor penguen olduğu için. Ultisine bastığında da direkt hızlanıyor vallahi. Buralarda adam varsa onları gösterirdim. Abi adam yok. Arkadaşlar, adam yok. <clears throat> Kaç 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 kaç. Abi nerede bu adamlar? Bulabilir miyiz? Şurada yok ya, yok be. Arkadaşlar, aa orada. Bak şimdi. Bak gördünüz mü, yavaşladı adam. Bak ya. Abi adamı sinir manyağı ettik ha. Abi adam delirdi. Abi adamı sinir ettik ha. Sinir deli ne be. Adamı sinir ettik arkadaşlar. Fuzzy böyle bir karakter. Fuzzy böyle bir karakter. Abi çok kasıyor ya. Ay vuramadım adama ya be. Abi vurayım artık adama ne olur. Lan kaç. Kaç. Tamam. Abi kaç. Kaç. Abi öldük. Ölemedik. Şu canı alıp kaçmam lazım ama. Ama kaç, ama kaç, ama. Ama kaç ama. Yani. Kaç abi kaç. Arkadaşlar bu arada şey taktım. Bugün sizlere şey gösterecektim arkadaşlar. Bir de. Uf. Abi adam ne yaptı be? Abi ben vura vura canımı yenilerim. Bana bir şey yapamazsın lan. Cidden bana bir şey yapacağınızı mı düşünüyorsunuz? Vallahi bir şey bilmiyorsunuz. Hocam, oğlum ben size vura vura canımı yenileyeceğim abi vallahi billahi. Abi. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Maç bitti arkadaşlar. Şuradan göstereyim arkadaşlar hemen. Gösterelim. Bir kill aldık ve bir tane bonus geldi. Şuradan yazıyor zaten. Okuyan okudu arkadaşlar vallahi. Videoyu durdurun okuyun vallahi. Ben bilmem. <laughs> Siz okuyun.
Abi arkadaşlar bakın şimdi göstereceğim. Savaş kartı diyor ya, ona tıklayın. Siz de bu oyunu indirmediyseniz indirin. Şu altın alet kutusu diyor ya. Ona bastım. Şey çıktı arkadaşlar. Şu vampir dişi çıktı. Ve de arkadaşlar yine ne denir? Ne derin ona? Ne derin ne be? Denir. Heh. Ne denir ona ya? Abi etkinlik var ya. Hani ona geldim. 360 3600 tane etkinlik bileti verdim. Ablam açtı kutumu ve Fuzzy çıktı arkadaşlar. Fuzzy, Fuzzy. Arkadaşlar sizin için şu vampir dişini göstereyim şöyle. Sağlık hasar. Sağlık veriyor ve de hasar veriyor. 6 karakterim oldu arkadaşlar ya. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada şu kutuyu açalım hemen. Zaten şey gelmiş. 3 tane Fuzzy geldi. Fuzzy'yi yükseltelim arkadaşlar. Bu arada yine yükseltme şeyi de geldi. Ha, göstereyim bak. Bak bak. <clears throat> Görüyor musunuz? Güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Güzel olmuş. Neyse arkadaşlar valla karakter tanıtımı bu kadar. Bu arada karakter tanıtımı çektik. Shelly çekmiştik, o kadardı. Şimdi Fuzzy de çektik arkadaşlar karakter tanıtımını. Ve arkadaşlar bay bay. Bu arada 7. lig oldum. Şey açtım, zümrüt kasa açtım. Bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Bay bay.